Merhabalar arkadaşlar, bugün komut veriyorum. Arkadaşlar Toolbox'um bozuldu, o yüzden Toolbox yapamıyorum, o yüzden parola yapacağım. Arkadaşlar burada bayağı bir kod var, bugün çok az kod vereceğim. Bir vücudunu şeyden ayırma, e, ayaklarından. Bir de bunun düzelmesi var, çok yavaş, çok güzel. Hocam Toolbox'um bozuldu, çok yavaş ya. Arkadaşlar bir de yan hesap ya, Herobrine'im yok diye gözlerimi <laughs> beyaz yaptım. Pardon, mod değil lan bu. Başka o hocam bunu şey yapmam lazım. Bunu bunu ard arda basınca fırtına oluyor ama bunda sadece bir kere böyle tüm her şey birbirinin aynı yere ışınlanıyor. Hmm, başka neyimiz var? Hocam ıı, bu, bunu hocam yanlış yazmışım. En yakındaki kişiyi hapsetme. Aa, kendimi hapsettim, dur. Lan. Ha, tamam. Arkadaşlar bu ıı, en yakındaki kişi oluyor bu arada. Sadece bana değil. O eğer en yakın on blok ötemdeyse olur mesela. Hemen hızlıca yazalım. Mesela tavuk girdi. Bakın. Hocam bununla oynamak biraz zor. O yüzden şey yamuk gidiyorum. Başka nelerimiz var? Hmm, T N T'li mine kart. Yakında birisini bulmam lazım. Hmm, şu domuzun yanına gidelim. Ya yamuk yamuk gidiyorum ya. Sırf şeyleri göstermek için mi? Ne? Cung. Arkadaşlar bunda biraz sıkıntı oldu. Bunu bir sonraki videoda gösteririm ya da birazdan olursa. Bu tüm oyunculara hareket edemiyorum bunda. Dondum. Hareket nasıl ediyorum lan? He, uçtuğum için pardon. Pardon, uçtuğum için hareket edebiliyorum. Ama arkadaşlar şu an edemiyorum. Sadece zıplaya zıplaya gidiyorum arkadaşlar.
Yani şey yapayım, dur. Şunu getireyim hocam. Pardon. Efekt. Ne var? Üf, aman tutayım ya. Başka arkadaşlar, Herobrine oyuna katıldı. Hero biri de. Hocam bunu kırmızı yapma, başka bir şeyde o o çok uzun, onu hiç girmeyeyim hocam, o da başka bir videoda. on blok öteye komut bloğu spamlama. Nerede? Nereye gitti bu? Hocam ben şu arkadan bakışı alayım, öyle daha iyi olur. Hem onu da oynayabiliyoruz en azından. Mikrofon kapandı, pardon. Şunu bir şuraya alayım. on blok öteye spamlayacağım, dur. Arkadaşlar bu yapıyor, arada bir sağa sola ışınlıyor, blokların içinde sıkışıyor. Bu oluyor arkadaşlar. Hocam bu çok iyi de bunu toolbox'la yapmam lazım. Toolbox'a ba- bayağı bir basacağım, o şey oluyor zaten. Ekrana yazı çıkarma. Arkadaşlar ne yazıyor? Abone ol. Abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu video biraz uzun olabilir. Ekran sallama. Deprem. Başka ne var? Önüne toprak örme. Nerede? He. Pardon, havada olduğum için biraz şey oldu. Hmm, başka neyimiz var? El hareketi. Pardon. Kevin'in kılıç hareket. Kolumu kopartacağım. Neden lan? Dur şimdi. Yapayım. Kevin el kaldırma nerede? Heh. Burada. Neden çalışmıyor lan? Animasyon kodları neden? Delireceğim lan.
Lol mü? Neden çalışmıyor? Arkadaşlar bir sıkıntı olabilir. Uçma kodu. Arkadaşlar baktığın ki on blok ötedeki kişiyi de uçurtma var baktığın kişiye. Onu şey oldu arkadaşlar. Adı neydi? O Toolbox'ta kaldı. Havayı kırmızı yapma. Kanlı ormandaki. Arkadaşlar bu arada Codman serisinin I P'sini vermemi istiyorsanız like atın. Codman serisine girmeyi başar, başardım arkadaşlar. Ama şu anlık oynamıyorum. Nerede lan? Bakın şu anlık girmiyorum. Hesabı kopyalamaya çalışacağım, öyle gireceğim arkadaşlar. Yoksa şey olacak. Ölürsem gittim diye. Oğlum neden olmuyor? Delireceğim ya. Hocam sınırsız can yapma. Sınırsız değil de iki yüz elli beş can gibi bir şey. Basılmıyor. Bilgisayar bakı kilitli. Bu titreme hocam. Boyum biraz bunda küçülüyor. Pardon, e-posta mı girdim lan? Burada kolumun kopması lazım. Ama olmuyor arkadaşlar. Yani burada bir sıkıntı var. İstenen animasyon gönderildi diyor. Ama vermiyor hocam. Hocam bunları belki sizde olur arkadaşlar. Benim biraz şey kafadan sıkıntılı. Bari bunu yap bunu. Arkadaşlar bunları başka bir videoda gösteririm. Çünkü bu tablet biraz sıkıntılı. Hocam buna basılmıyor. Hocam bu biraz kötü. Hocam bunların komutları. Hocam komut veriyoruz. Hmm. Hocam bunlar çalışmıyor. Bu ne? Pardon, yanlış almışım ben bunu.
Bu neydi? Hocam bugün kodlarım çalışmıyor galiba. Hocam ben bunu başka bir video yapayım. Bu can yenileme. Bakın arkadaşlar şu. Hocam bu on blok öteye şey spamlama. Ben bunu yüksekten düşürme kodu Toolbox'ta kaldı. Hocam ben yavaş yavaş küçülüyorum bu arada. Mesela hocam ne yapalım? Şu kadar kazalım. Kazdık, tamam mı? Geliyoruz buradan. Şundan in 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 in. Şu fill air kodunu bastığım an al. Burada full şey oluyor. Normalde daha büyük oluyordu, şu an şey olduğu için olmadı. Hocam çok zorlanıyorum ya. Mesela başka arada kodlarımız var mı? Kol kopartmayı tekrar deneyeceğim. Olmuyor. Hocam bir de yıldırım çaktırma, ben bunu kaydetmeyi unutmuşum. Baktığın yere. Summon Lightning Bolt tak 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 on blok öteye. Tak. Bu kadar basit arkadaşlar, bugünkü kodlarımız bu kadar. Bir de kendine yıldırım çaktırmayı da gösterelim hocam. Summon Lightning Bolt. Bu kadar. Hocam bu videoda bu kadar olsun. Hadi bye bye. Ayukata dönücü. Bay bay arkadaşlar.